Çok şükür rahatladık sonunda. Kim lan bu? Gel gel.
Çok sıkıldım. Aklıma bir fikir geldi. Sen ne tatlıymışsın dinozor kardeş. Seni akşam yemeği niyetine yiyeceğim şimdi.
Ne?
Sen benim dinozorumu ne yapıyorsun? Bak bak şunu yapıyorum. Terbiyesiz.
İlkay Gündoğan demişken kardeşim, aklıma bir espri geldi. Hemen söyleyeyim kardeşim. İlkay Gündoğan, İlkay Günbatan.
Memati yorumlardan birine göre çorba içmen gerekiyormuş. Çorba mı?
Nerede?
Burada işte. Alsana.
Bilgecan dede. Sen iyi misin?
Alsana.
Memati yorumlardan birine göre çorba içmen gerekiyormuş. Çorba mı?
Nerede?
Burada işte. Alsana.
Bilgecan dede. Sen iyi misin?
Alsana.
Bilgecan dede. Sen iyi misin?
Alsana.
Kardeşim, yükleme yaptın mı? Ne diyorsun lan?
Excuse me, English or Spanish?
English.
Whoever moves first is gay.
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole?
Abi bana bak. Ne yapıyor ya? Ya şu televizyondaki maymunlar senden akıllı ya.
Evet efendim, ne istiyorsunuz? Ben de bir tavuk çorbası.
One eternity later.
Oğlum şu sakızı düzgün çiğne ya. İnsan gibi çiğne, insan. Bak bak ne diyor. Abi bana bak. Bak sakızdan sivilce yaptım. Bir de kendine o sakızdan beyin yap.
Işığı kapatmamı bekliyorsun değil mi lan?
He.
İyi de ben artık 17 yaşındayım oğlum, korkmuyorum ki senden.
He.
Evet. Işığı kapatacağım ve koşmadan odama gideceğim şimdi.
Normal sıçtın, hiçbir şey olmadı. Kabızken 10 dakika ıkındın. Sonra sıçtın, betonu deldin ve diğerleri seni tebrik etti. Yani hikayeden çıkaracağımız söz, azimle sıçan betonu deler.
Lego'ya bastın, canın yandı. Muza bastın, yere düştün ve canın yandı. Boka bastın, canın yanmadı. Buradan anlıyoruz ki bazen kakayı görünüşüne göre yargılamamalısınız.